Ben bir askeri personelim ve malumunuz üzere iş yerinde Kur'an-ı Kerim'e değil askeri kanunlara uyarak namaz kılamıyorum. Özellikle nöbetçi olduğum günlerde hiç kılamıyorum. Rızkımıza kefil olan Allah olmasına rağmen kitaba sımsıkı sarılarak İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanında bahsettiğiniz gibi dimdik duramamak şirk midir?
Bu kardeşimize söyleyelim, namazını mutlaka kılacaksın. Bakara suresinin 239. ayeti var. Korkarsanız yürüyerek ve binili olarak kılın diyor. Dolayısıyla hem nöbet bekler hem de namazını kılarsın. Şimdi <clears throat> fakat şuna da tabii o olayın içerisinde yaşayan bir kişi, biz dışarıdan gazel okumak kolaydır. Ama namazı tam olarak kılmanın da mücadelesini mutlaka vermek lazım. Çünkü bugün mesela Türkiye'de yürürlükte bulunan yasalar çerçevesinde insanların işte anayasada bir din hürriyeti vardır. Din hürriyeti öyle inancın kalpte olması değil. Bundan önce yürürlükten kalkan bir şey vardı. Türk Medeni Kanunu vardı. O Medeni Kanunun başlangıcında eski Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'un bir konuşması vardı. Kanunun bir parçası olarak. Orada şöyle diyordu: din vicdanlarda kaldığı sürece kutsaldır diyordu. Yani din kalbindeyse kutsal. Ama ben Müslümanım dediğin andan itibaren kutsallık kaybolur. O zaman kanun madde olarak yani onun girişiydi. O kanunlar kalktı Allah'a şükür. Şimdi dolayısıyla bir de din hürriyeti var. Bunların mücadelesini mutlaka vermek lazım. Evet. Ama namazı da kılacağız yani. Yürüyerek de olsa, oturarak da olsa kılacağız. Namazdan taviz yok.